Arkadaşlar merhaba. Şimdi zaman ayarlı priz. Ben yıllar önce almıştım fakat çok fazla kullanmadım. Bunun kullanımı ile ilgili birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Priz fişe takıldığı zaman buradaki üzerinde bulunan saatlerle güncel saate ayarlanıyor. Ondan sonra üzerindeki tırnaklarla hangi saatlerde çalışmasını istiyorsak her saat arasında dört tane şey var. Her biri on beş dakikaya ayarlıyor. Yani, e, bir saat ayarlamak gerekiyorsa bu bir ile iki arasındakinin tamamını indirmek. Diyelim ki iki saat çalışması istiyorsan gene diğer dördünü daha indirmek gerekiyor. Fakat atıyorum işte, e, bir ile iki arasında çalışsın, sonra üçe kadar çalışmasın, üçten sonra gene çalışsın şeklinde, işte on beş dakika çalışsın, yarım saat çalışsın şeklinde ayarlanabiliyor. Yani her tırnak on beş dakika. Açık olan her tırnakta bu priz elektrik vermeye başlıyor. Bunun için öncelikle buranın, e, saat ayarlı kısmına getirmek gerekiyor. Eğer böyle yaparsak sürekli çalışıyor. Normal bir priz gibi kullanabiliyorsun. Ama burada yaparsan bu saat ayarına getirdiğinde şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Şu bir tırnak var beyaz. O tırnak böyle yaptığımızda kayboluyor. Yani normal sürekli devrede oluyor. Böyle yaptığımızda o tırnak geçiyor. Atıyorum, eee, bizim ayarladığımız saat bir ile iki arasında çalışsın dedik. Bu dönüp de o tırnağa geldiğinde çalışmaya başlıyor. Yani switch'e basıyor. O tırnakların açık olduğu saatlerde çalışıyor. Açık olmadığı yerde de tekrar devreden çıkıyor. Bunu diyelim ki bir örnekle, şu ısıtıcı örneğiyle yapalım. Bunu öncelikle prize takıyoruz. Prize taktık. Şu an bunda elektrik var. Bu saat, e, görünür vaziyette. Ayar pozisyonuna getiriyoruz. Saatimiz şu an üç olsun. üçe ayarladık.
Şey üç diyorum. E, beşe ayarladık. Şu an saat beş diyelim. Isıtıcımızın fişini takıyoruz. Isıtıcı şu şekilde açık pozisyonda. Açık ama çalışmıyor. Şimdi biz çalışmasını istediğimiz saat, şu an saatimiz beş ya, altıda çalışsın. altı buçuğa kadar çalışsın. Ee, sonra sussun. Sonra da sekizde çalışsın diyelim. sekiz, sekiz buçuk, dokuz. dokuza kadar bunu açıyorsun. Şimdi saat ilerlediği, tırnağa geldiği zaman hem buradaki ışık yanacak hem ısıtıcımız çalışacak. Şimdi dönüyor saat, zaman ilerliyor. Ayarladığımız tırnağı bastığımız zaman bakın devreye girdi, ısıtıcı çalıştı. Diyelim ki saat ilerledi, basılı olmayan, tırnağı basılı olmayan yere geldiğinde devreden çıktı. Isıtıcı sustu. Yani siz evde yokken ya da bir iş yerinde ısıtıcı sabah erken saatte ben gelmeden çalışsın. Geldiğimde e, çalıştığım ortam sıcak olsun diye ayarlanabilir. E, ondan sonra devam ediyorum. Diyelim ki saat ilerledi. Evet, devreye girdi. Tırnak basılı. Ondan sonra ilerliyor. Bakın tırnağın basılı olmadığı yerde tekrar devreden çıktı. Yani bu her tırnak on beş dakika. Yarım saat, bir saat, ne kadar ayarlamak istiyorsak. Sadece on beş dakikada ayarlayabilirsin. on beş dakika çalışsın, ondan sonra sussun. Yani ayarladığımız o saat ve e, tırnak, indirdiğimiz tırnak kadar bu cihaz elektrik verecektir. Eğer buradaki ayarını böyle yaparsak sürekli bakın ısıtıcı çalışıyor, prizde çalışıyor, ışığı yanıyor. Bu buradaysa eğer zaman ayarı çalışıyor saat göründüğünde. E, diyelim ki saat e, şunları kaldırayım. Hepsini kaldırdım.
Şunları da kaldırayım. Şöyle göstereceğim. Şurası bizim bulunduğumuz saati gösteriyor. Bunu hep sağa doğru çeviriyoruz ayarlarken de. Ee, şey, e, terse çevirmiyoruz. Dönüş yönü hep sağa. Şimdi diyelim ki e, saatimiz sekiz, sekiz, sekiz on beş ya da sekiz buçuk. Şu an saat sekiz buçuk. Bu on birde çalışsın dersek on birdeki tırnağı indiriyoruz. on birden on ikiye kadar çalışsın dedik. Burada tırnaklar inik. Şimdi saat ilerliyor diyelim. Şu şekilde zaman ilerledi, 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 ilerledi. Bakın o saate gelince hem prizdeki ışığımız hem ısıtıcı çalışmaya başlayacak. Şurada da tırnak içeride beyaz bir switch var. Yani o switch'e basıyor. Tırnak onu ittirdiği zaman devreyi tamamlıyor. Priz çalışmaya başlıyor. Bunun mantığı o. Bu şekilde geldi. Bakın şurada tırnağa geldiğinde, evet, bakın şu tırnağa geldiğinde direkt çalışıyor. Isıtıcı da çalışmaya başlıyor. Şurada gördüğünüz mesela bak. Şöyle geldi. Hem ısıtıcının lambası yanıyor. Diyelim ki ilerledi. Bir saat boyunca çalıştı. Bakın devreden çıktı. Ayarlı priz çalışma prensibi bu şekilde. İşte bastığımız tırnaklar burada gözüküyor. İçerideki switch'te şurada bir beyaz, ee, nasıl şuradan gözüküyor mu? Şurada. Şurada içeride beyaz şey var, tırnak. Bakın şöyle şu şekildeyken bu dönüp de bakın ta o tırnak gelene kadar çalışmayacak. Ta ki ayarlamış olduğumuz, bakın şurada işte devreye girdi. Devreden çıktı.
Ayarlı priz ısıtıcı örneğinde olduğu gibi e, evde olmadığımız bir saatte ya da atıyorum gece, e, havalar şimdi sıcak ama gece geç saatlerde saat iki üç gibi e, yedi derece altı derece düştüğü zaman soğuk oluyor ya da kalktığımda sabah sıcak olsun. Sabah yedide açılsın, sekize kadar yansın. sekizden sonra da kapansın. Atıyorum bu takılıyken ben unuttum, evden çıktım. Bu çalışmaya devam etmeyecek. Bir saat çalışacak ve kesecek. Ta ki bir daha yirmi dört saat sonraki aynı e, şu e, pimlerin indiği yere kadar çalışmaz. E, yani yirmi dört saat sonra aynı yere geldiğinde bir daha çalışır. Bunu bir sefer ayarlayıp her gün aynı saatte aynı şeyi yapmak istiyorsan o şekilde ayarlanabilir. Teşekkür ederim. İyi günler.